Arkadaşlar merhaba. Skor Analiz kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Akşam yine perşembe günün maçlarını paylaşacağım. Avrupa Ligi maçlarımız var. Bizim Türk takımlarının maçları var. Bayağı maç var. Kafama yatan maçları aldım. Bunları sizinle paylaşacağım. Maçlara geçmeden önce Telegram kanalımızda canlı bahislerimizi vermeye devam ediyoruz. Dünkü YouTube kanalında verdiğim videoda paylaştığım maçlar geldi arkadaşlar. 3 maçımızda kazandı. Salı günkünden bahsediyorum. Bugünün Şampiyonlar Ligi'nden değil. Bugün Şampiyonlar Ligi maçlarımız oynayacak. Onları da bahsimizi aldık ve sabah 11'de Avusturya Ligi'nden maçımız vardı. O bahsimiz kazandı. Kaldı 3 maçımız arkadaşlar ve canlıdan Telegram'da kazanmaya devam ediyoruz. Telegram kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten bizlere ücretsiz bir şekilde ulaşabilir. Telegram kanalına gelebilir arkadaşlar. Gelelim ilk maçımıza. Anderlecht Hoffenheim maçı. Avrupa Ligi'nde son maçlar. Anderlecht ilk 8'e kalmaya çalışıyor. Hoffenheim ilk 24'e girmeye çalışıyor. Hoffenheim'in işi zor. Kazansa da üstünde birçok takım var. Onlar da kazanacaktır. Beşiktaş, Porto, Twente, Fenerbahçe gibi bu takımlar da kazanıp ilk 24'e girmeye çalışacaklar arkadaşlar. O yüzden Hoffenheim'in işinin zor olduğunu düşünüyorum. Anderlecht iyi bir Avrupa Ligi çıkardı. Yani ilk 8'i sanki bu maçta garantileyecek. Bu maçta kazanacağını düşünüyorum. <clears throat> Bahis oranlarımız maç sonucu 1, 1.95 gayet çok iyi oran açılmış. Maç sonu 0, 3.14, maç sonucu 2, 2.80 açılmış. Ama biz riske girmeyeceğiz. Taraf bahsi almayacağız arkadaşlar. 2.5 üstü 1.47'de orandan Anderlecht Hoffenheim maçını deneyeceğiz. Karşılıklı gol deneyebiliriz. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlar 3.5 üstünde diyebilirler 2.30 orandan. Bizim tercihimiz 2.5 üst 1.47 oran arkadaşlar. Gelelim temsilcimize. Midtjylland Fenerbahçe. Fenerbahçe bu maça mutlak galibiyetle çıkacak. Çünkü kazanamaması durumunda yani o kadar transfer yaptı. Bildiğiniz gibi Talisca da geldi. Müthiş paralar ödendi ama Talisca bu maçta yok. Tabii ki lig maçında oynayacağı düşünüyor. Çünkü Avrupa kadrosuna yazılmadığı için bu maçta oynamayacak. Yeni transferler yok. Eski kadro.
Bakalım bu maçta Fenerbahçe ne yapacak ama mutlak kazanması lazım. Kazanamadığı takdirde Avrupa'ya veda edecek arkadaşlar. Fenerbahçe'nin bu maçı ben kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Mourinho için sıkıntı olur. Avrupa'dan, gruplardan çıkamayıp elenmiş oluyor. Fenerbahçe'de ilk sezonda resmen başarısız olmuş oluyor. Şampiyonluk uzak gözüküyor. 6 puan var. Galatasaray'ın bırakacağını düşünmüyorum şampiyonluğu. Ama futbol bu. Belli olmaz. Bu maçta temsilcimize güvenip maç sonucu 2 alacağız arkadaşlar. 1.79 orandan Fenerbahçe ne yapıp ne edip bu maçı kazanmak isteyip kazanacaktır. Midtjylland kötü bir takım değil. Fenerbahçe'ye diş gösterecek ama kolay lokma olmayacak. Ama Fenerbahçe bir farkla kazanır bu maçı diyorum. Handikap 0 da diyebilirsiniz. Fenerbahçe bu maçı kazanır diyorum. 1.79 orandan arkadaşlar. Geçelim bir diğer temsilcimiz Galatasaray'a. Ajax Galatasaray maçına. Yani Galatasaray şu karşılaştığı takımlarda Tottenham'a kaybeder dedik. Tottenham'ı yendi. Çok saçma takımlarda puan kaybetti. Hele geçen hafta Dinamo Kiev bir gol atmış takım. 6 maçta bir gol atmış takımdan. Muslera'nın hatalarıyla, Muslera'nın formsuzluğuyla takım da kötüydü gerçekten. Tek oyuncuya bağlamamak lazım. 3 gol yedi Dinamo Kiev'den. Sıkıntıya soktu ilk 8'e. İlk 24'e garantiledi zaten. Galatasaray rahat olacaktır. Ama bu maçı tabii ki kazanmak istiyor. Muslera kendini affettirmek için bu maçta daha konsantre olacağını düşünüyorum. Taraftar Muslera'yı alkışladı bildiğiniz gibi Konyaspor maçından sonra. Tribüne çağırdı. Muslera'ya moral oldu. Ben bu maçın Galatasaray'ın favori olduğunu düşünüyorum. Maç sonucu 2, 2.27'den ama taraf bahsi girmeyeceğim. Gönlümüz Galatasaray'dan yana. Galatasaray kazanıp ilk 8'e girmesini istiyoruz ama Ajax da kötü bir takım değil. O yüzden riske atmayacağım. Şu an bizim bahis oranlarımızda Türkiye bahis sitelerinde korner bahisi açılmadı. Bu maça korner düşünüyorum arkadaşlar. Yarın öğlene doğru korner bahisimiz de açılır. Zaten maçlar akşam. Kupon halinde oynamak isteyen arkadaşlar 9.5 üstü korner oynayabilirler arkadaşlar. Ajax Galatasaray maçı 9.5 korner diyoruz. Anderlecht Hoffenheim 2.5 üst. Midtjylland Fenerbahçe kazanır. Maç sonucu 2 diyoruz. Ajax Galatasaray 9.5 üst korner diyoruz arkadaşlar. Maçlarımız bu şekilde. Salı günkü kuponumuz, YouTube'da paylaştığımız kuponumuz kazandı. Bugünkü maçlarımız birazdan başlayacak. 6 dakikamız var. İlk maçımız geldi.
Avusturya Ligi'nden sabah oynandı 11'de. O maçımız geldi. 3 maçımız kaldı arkadaşlar. Canlıdan devam ettik. Bugün de bir iki maç verdik, kazandı. Bir maçımız kupon halinde verdik. O yattığı için şu an canlıyı durdurdum. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nin gidişine göre canlıdan, Telegram'dan devam edeceğiz arkadaşlar. Birlikte kazanacağız. Telegram'ımıza gelmek isteyenler dediğim gibi videonun altındaki linkten gelebilirler. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.